Şu anda arkadaşlar battaniye için e, arayıştayız. Çünkü e, biz yüz kişilik bir ekibiz. E, doksan tane erkeği e, es geçiyorum. En azından on tane bayanı e, sıcak bir şekilde ağırlamamız lazım. Çadır yok, tuvalet yok, e, kalacak yer sıkıntısı çok yüksek. E, bunun için ilk etapta ekibimiz içerisinde bulunan bayanlara e, sıcak bir şekilde uyumaları için alan oluşturmaya çalışıyoruz. Tabii ki e, çimenin üstünde açık alanda yatacaklar.
Abi bekle.
Geliyorlar mı?
Abi ben Türk Kızılay var ya.
Müge Anlı'nın yemek aşevi de orada, oradayız biz.
Abi siz nereye gidiyorsunuz?
Abi onlar karşıya geçti mi geçmedi mi?
Gel abi.
İleride bir hastane var abi.
Hastanenin oraya. Ya bir şey yok. Bizim ekip orada.
Herkes orada mı?
Ya herkes orada derken şu gördüğün Antakya da burası bir şey değil. Arkası var, arkası var. Her yer bitik. Bu gördüğün senaryo.
Biz sabah beraber geldik otobüse size ya. Aynı ekipteyiz.
Biliyorum biliyorum. Sıkıntı kanka biraz. Bayağı sıkıntı.
Abi dağıldık.
He.
Dağıldık. Ama oradayız. Gelebilirseniz gelin.
İleride hastanenin orada bir üst yapacak iş
Geliyorlar mı?
He?
falan var mı?
Geliyorlar mı?
Ha geliyor.
Orada yapacak iş falan var mı başka?
Var abi yapıyoruz ya.
Antakya bitmiş. Elbistan bitmiş. Yüzde yetmiş ha.
O beş tane yanında vardı ya adamlar.
Her yer.
Bu şey çadırlar kuracak.
Hepsi daha merkeze gittiler, beni kaybettiler.
Narlıca, Narlıca diye bir yere gittik. Çadırları kurduk ya.
Adamlar çadırları vermişler, gitmişler. üç beş çadır.
Hadi ya.
Var orada elli tane hane, beş tane çadır koymuşlar.
Çadırları koyduk geldik.
Çadırları kurmayı da kimse bilmiyor. Gittik orada tüm çadırları kurduk.
Biz de, biz de bilmiyoruz.
Açıkta kalan var on on beş tane daha öyle.
on beş tane falan koyduk.
Geliyor mu?
Ben aradım geliyor.
Hastane tam
Buraya mı geliyor?
He.
ne tarafta?
Çadır ara bir daha de ki yüz metre ilerisindeyiz.
Hastane bu tarafta mı dedin reis?
Efendim Antakya bu gördüğün her yer zaten. Ama merkez orası.
Geçtik, kalkarsak gelebiliriz.
Bir de köylerde şu anda ulaşım sıfır olduğu için asıl mevzu köylerde. Bakın arkadaşlar apartmanın yanından geçerken ceset kokuyor, ölü kokuyor. Yalan değil ha. Bak demin bir bayanla kaç tane evladını çıkardık. Arkasından beş yaşında çocuk çıkarttık. Ya vallahi insanın psikolojisi bozuluyor ya.
Arama kurtarma ekibimiz yok. Oraya destek olabilir miyiz?
Abi biz de yok, biz de bak.
Ya bizim de yok ama moloz kaldırabiliyorsan sıkıntı yok ama tedbirli bir şekilde onlar tarif ediyor zaten. Işık tut, su götür, battaniye götür.
Ha, tamam, bizim yapacağımız o zaten.
Abdullah gel gel.
Ama biz böyle bir ayrı kaldık. O yüzden oraya kendi çağımızla gittik ya.
Geliyor musunuz biz de?
Başkan dediğim gibi
Çekip biz yine geldik buraya.
Ne yaptınız?
Tamam. Ne tarafa gitmek kaldık? Hastane tarafı mı?
Oo kralsınız, hadi hadi.
Hastaneye geçiyoruz.
Battaniye buldunuz mu?
Aa sen rahat ol, ben Şampiyonlar Ligi'ndeyim.
Reis be, reis be.
Gel gel. Sen rahat ol kanka. O kızları bugün rahat rahat yatıracağız. Başka alternatif yok.
Birkaç tane daha bulalım da.
Kaç tane battaniye var gençler? Dört battaniye, iki yastığımız var. Arkadaşlar altı battaniye, sekiz yastık daha lazım.
Battaniye için tekrar buraya geri döndü.
Ramazan Çavuş.
Evet.
Gel.
Abdullah yardıma ihtiyaç var mı?
Arkadaşlar Antakya'da şu anda elektrik yok. Onun için kusura bakmayın, gerçekten de tuvalet de yok, hiçbir şey yok. Yemek, yani yemeği dışarıdan gelen yardımseverler getiriyor. Haricinde arkadaşlar asker sahaya zaten müdahale ediyor şu anda. Ee, olabildiğince zaten görüyorsunuz bütün her yer yıkılmış. Kahrolmuş. Vallahi var ya. Of of. He?
Yavaşlayalım.
Acele gitmemiz lazım.
Ünal bekliyor. Ünal orada.
Nerede?
Orada bak.
Kanka bekle.
Abdullah bekle.
Ne yapıyor orada?
Birisi aradı da. Onu cevap verelim. Hadi hadi.
Yazıyor musun? Video mu yollayacağım?
Çekiyorum. Ha.
Ben Erşen Kadir abime selamlar, saygılar olsun inşallah. Seni seviyorum Kadir abi.
Şu an depremzedelere yardıma gitti.
Yaptığın iyilikleri yaptığın iyilikleri unutmadım.
Ayakkabını o mu aldı sana?
Aa, o ayı, o vesile oldu ya.
Vesile oldu.
Hayırsever biri aldı, ona vermiş. O da bana getirdi.
Ne diyorsun Kadir için?
Kadir abi Allah yolunu açık etsin. Allah kaza bela vermesin inşallah. Bu kadar.
Arkadaşlar şu an Migros'tayız.
Tamam kapat.
Arkadaşlar burada durumlar sandığınızdan daha tehlikeli. Burada sürekli parçalanmış insan bedenleri çıkartıyoruz. Demin bir tane anneyi çıkarttık. Ee, vücudu beş parçaya bölünmüştü. Bayağı sıkıntılı bir süreç. kırk dakika, kırk beş dakika, elli dakika sürüyor. Çok zor. İnsanlar ve aileleri çaresizlik içerisinde ölmüş bedenlerin çıkmasını bekliyor. Ve her gün yüzlerce insan çıkartıyoruz arkadaşlar. İnanın çok kötü bir durum. Her dairede, her binada böyle on katlı binalar hep böyle elli kişi falan var. Çok kötü. Sizleri seviyorum. Haklarınızı helal ediniz. İnanın hiç yaşamak istemeyeceğiniz duyguları yaşıyorum. Sizi seviyorum. Arkadaşlar bir şehir düşünün. Tamamen toprak altında. Tamamen böyle isli, puslu, korkunç, sürekli ölmüş insanların bedenlerinin çıkartıldığı bir e, il düşünün. Burası öyle bir yer. Burada televizyonlardan bahsedildiğinden daha çok e, ölmüş insan çıkartılıyor. Yani biz sadece burada Asri mezarlığı var. E, dün öğlen saat üçe kadar yaklaşık olarak beş yüz tane, beş yüz elli tane e, şey çıkarttılar. E, ölmüş insan çıkarttılar. Bu geceye kadar bin dört yüz bin beş yüze kadar çıkabiliyor. Ama insanlar şunu anlam veremiyor. Burada şu anda tuvalet yok, elektrik yok, hiçbir şey yok. Kaos var. Ülke resmen böyle bir, yani resmen meteor düşmüş gibi var. Yemin ederim psikolojim bozuldu. Sürekli insanların ölüsünü çıkartıyoruz ve çıkarttığımız hiçbir beden bütün olmuyor. Ya kolu yok, ya bacağı yok, ya kafası yok, ya belden kopmuş. Yani bir kaos var. Anlatmak istediğim size şu. Sevdiklerinizin, ailenizin kıymetini bilin. Ölümlü bir dünyada yaşıyoruz. Kimse ölümsüz değildir. Dünyayı sahiplenmeyin. Malınızın, mülkünüzün bir değeri yok. Canınız gittiği zaman, toprağın altına girdiğiniz zaman öleceksiniz. Bunları göz ardı etmeyin. Bakın bu hastanede bir tane doktor var. Ee, biz doktoru çıkartmaya çalışıyoruz ama mesajlara göre doktor yaşıyor. Ama maalesef içeri giremiyoruz. Bina kendi kendine çatırdıyor. Yani demek ki istediğim güçlü olun. Sabırlı olun. Hiçbirimizin psikolojisi yerinde değil. Artık bazı şeyleri fark edin. Ölüm var. Ölüm var. Yemin ederim ölüm var. Bunu görüyorsunuz.